Hey! Çok erken geldin.
Hı. Seni görmek istedim. Hiçbir şeye odaklanamadım. Ben de bu yüzden erken çıktım.
Bu ne?
Sen bak. Hı?
Basit. Bu çok güzel.
Bunu giyiyorsun ve sonra birlikte yemeğe çıkıyoruz. Acele et. Hadi.
<laughs> Gidip hazırlanayım. <laughs>
सजती फिरूं, आहें भरूं, बुनती रहूं ख्वाबों की
Neden öyle bakıyorsun?
Çünkü muhteşem görünüyorsun.
तड़पता जिया जब देखे पिया, दिल से
Aa, tek bir şey eksik ama.
Ne?
मुझे आए सदा, क्यों तू नहीं कहता।
Hediye. Sana önceden düğün hediyesi verememiştim. Yani umarım bu telafi eder.
मैं ना मुंह खोली, मैं ना कुछ बोली, सैया।
Hı?
जाने ना।
Süha, sen.
Merhaba. Aa, rahatsız ettim, üzgünüm ama bana bugün gel demiştin.
Çok üzgünüm. Unutmuşum.
Olsun.
Ama biz de tam yemeğe gidiyorduk.
Aa, görebiliyorum. Güzel olmuşsun Ayşe.
Teşekkür ederim. Basit hediye etti.
Vay, harika. Aa, ben bütün gün telefonunu aradım ama sana hiç ulaşamadım.
Evet, çok meşguldüm. Önemli bir toplantım vardı.
Oo, aslında bu dosyaya bakman gerekiyor. Babam bütün işi bana bırakıp gitti ve o daha buraya dönmedi. Sunum yarın sabah ve ben bu krizi çözemedim.
Sanırım biraz geç kalacağız ama...
Hayır, sorun değil. Dosyayı kontrol et. Süha endişeli görünüyor.
Emin misin?
Evet, sonra gideriz.
Ayşe'nin dediği gibi <laughs> çok önemli.
Tamam. Geç lütfen.
Aa, sanırım ben bugünkü yemeğinizi resmen mahvettim. Çok üzgünüm.
Haklısın. Sorun değil. Akşam yemeğini beraber yeriz.
Hı?
Hı?
Ben yemeği hazırlayayım.
Peki.
Çok tatlı. Aa, bence Ayşe üzüldü biraz.
Hayır. Hiç öyle biri değil. <laughs> Şükürler olsun.
<laughs> Sanırım ona yardım etmeliyim. Bir işe yarayayım ha?
Tabii.
Evet, tamam.
Olur.
Sen teklifi gözden geçir, ben hemen geleceğim.
Kerim! Kerim!
Evet Ayşe Hanım.
Bunu mikrodalgada ısıtır mısın?
Tabii.
Sen annendeyken ben ara sıra buraya gelirdim. Basit seni çok özledi. Üzüldü. Bunları o söyledi.
Sanırım siz eski arkadaşmışsınız.
Bunu o mu söyledi? Ayşe, haddim olmadığını biliyorum. Basit'i seviyor musun? Yani gerçekten.
Ayşe Hanım, bir şey lazım mı?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.